Herkese merhabalar. Bu videoda Bitcoin'in son durum gelişmelerini ve grafik analizini yapacağım. Arkadaşlar markette önemli durumlarımız var. Bitcoin'de küçük bir yükseliş geldi. Küçük bir pump geldi. 21.500 dolara kadar yükseldik. Güzel bir yükseliş oldu tabii ki, fakat yeni yükselen tepeler ve yükselen dipler hala oluşturabilmiş durumda değiliz. 15 dakikalık chartta baktığımız zaman tam olarak 21.514 dolar seviyesinde satış baskısıyla karşılaşmış ve şu an 20.899 dolar bandındayız. İlk önemli direnç seviyemiz 21.747 dolar seviyesine kadar bir yükseliş gelemedi ve direnç seviyesi denenmedi. Bu direnç seviyesi denenmiş olsaydı ve kırılmış olsaydı Bitcoin'in 21.747 dolar seviyesinden sonra ulaşacağı ilk bölge 24.171 dolar seviyesi olacaktı. O yüzden karşımızdaki ilk direnç bölgesi 21.747 dolar seviyesi. Denge işlem hacminde önemli durumlar var. ABD tarafından açıklanan enflasyon verileri hala düşmüş durumda değil. FED tarafı marketi tabii ki de korkutuyor. Ama her zaman olduğu gibi beklentiler alınır, gerçekler satılır. Market zaten her şeyi önceden fiyatladığı için FED tarafından korkulacak bir durum olmadığını düşünüyorum. Market zaten bunları uzun zamandır fiyatladı ve Bitcoin'de çok büyük düşüşler yaşadık. 17.500 dolar seviyesine kadar, 17.500 dolar seviyesine kadar sert bir düşüş yaşadık ve Bitcoin buradan tepki almaya yavaş yavaş başladı. Tabii ki total market cap'te küçük artışlar oldu. Fakat bunlar yeterli değil. Günlük chartta denge işlem hacmine baktığımız zaman hacim bizim için tek gerçek arkadaşlar. Biliyorsunuz hacim ve fiyat asla yalan söylemez. Bizim güvenebileceğimiz tek unsurlar diyebilirim. Denge işlem hacminde düşen trendimiz 8 Şubat'tan başlıyor. Bu düşen trend 23 Mart'ta kırılmıştı. Direnç seviyemiz oluşmuştu. Sonrasında bu direnç seviyesi kırılamadığı için Bitcoin ve altcoin'lerde sert düşüşlerle karşı karşıya kaldık. Bu direnç seviyesi bizim için çok çok önemliydi. Sonrasında zaten tekrardan düşen trend iki kere denendi ve düşen trend iki kere denendikten sonra sert bir şekilde bu düşen trendin altına attık. Fiyattan çok daha farklı şeyler söylüyor bize denge işlem hacmi. O yüzden denge işlem hacminin önemini kesinlikle kavramak gerekiyor. Düşen trendin altına sarktıktan sonra bu düşen trendimiz kırılmadan Bitcoin'de büyük yükseliş gelmeyeceğinden canlı yayınlarda ve videolarda sürekli bahsettim. Şu an düşen trendi kırmaya çalışıyor hacim, fakat kıramadığı sürece Bitcoin'de bir yükseliş göremeyiz. Bitcoin'de de yükseliş göremezsek altcoin'lerde ne kadar market yeşil olursa olsun yükselişler kısa sürer ve tekrardan dump'la karşı karşıya kalabiliriz. Bitcoin'in artık yeni yükselen tepeler ve yükselen dipler oluşması için, boğanın başlayabilmesi için, altcoin rallisini konuşabilmemiz için denge işlem hacmindeki düşen trendin kırılması gerekiyor ve Bitcoin'in en önemli direnç bölgesini, yani şu şekilde baktığımız zaman 24.482 dolar seviyesini kırması gerekiyor. 24.482 dolar seviyesi kırıldıktan sonra Fiyattaki düşen trendimize karşı karşıya kalıyoruz. Bu düşen trendimiz oluşturduğu tarih 28 Mart. Hemen hemen denge işlem hacminin aşağı doğru kendini attığı bölge arkadaşlar 28 Mart seviyesi. Zaten sonrasında baktığımız zaman her şeyin rengi değişiyor. Düşen trendi birçok kez çarpmış olmasına rağmen fiyat hiçbir şekilde düşen trendi kıramamış ve düşen trendi kıramadıktan sonra her seferinde sert dumpla karşı karşıya kalmış. Fiyat tabii ki de çok yüklü hacimle short pozisyona girildiği için çok büyük düşüşler yaşamış, çok büyük dumpla karşı karşıya kaldık. Altcoin'ler aynı Bitcoin gibi bir grafiğe sahip. Bitcoin 17.500 dolar seviyesine düştükten sonra şu an bizim için sağlam bir şekilde tutunmuş diyebilmemiz için Bitcoin yeni yükselen dipler ve yeni yükselen tepeler oluşması gerekiyor ve düşen trendin denenmesi gerekiyor. Düşen trendimiz şu an deneneceği bölge 26.335 dolar seviyesi. Bu düşen trend kırıldıktan sonra markette her şey yeşilleneceği için Bitcoin'de fiyat artışı, asıl fiyat artışı hacmin gireceği bölge düşen trend kırılımı olacağı için marketin durumu tamamıyla pozitife dönebilir ve uzun zamandır beklediğimiz yükseliş tam olarak bu düşen trend kırıldıktan sonra, yani 26.000 dolar bandındaki düşen trendimiz kırıldıktan sonra başlayabilir. Tabii ki de bu düşen trendin kırılabilmesi için denge işlem hacmindeki günlükteki düşen trendimiz kırılması gerekiyor. Hacimdeki olaylar fiyattan önce gerçekleşir arkadaşlar. O yüzden hacim bize fiyattan önce fiyatın nerelere gidebileceğini, yükseleceğini veya düşeceğini gösterir diyebilirim. Şu an denge işlem hacmine baktığımız zaman fiyatla eşdeğer bir şekilde ilerliyor. Fakat denge işlem hacmi tarafına baktığımızda fiyatın burada düşeceğini, neden düştüğünü zaten denge işlem hacmi bize söylüyor. Tam olarak düşen trende geldiği için fiyat düşen trend seviyesine tekabül ettiği için fiyat burada kırmızı yakmış. Son yükseldiği seviyede 21.500 dolar olarak nitelendirebiliriz. Denge işlem hacmindeki düşen trend şu an kırılmış olsaydı, bu düşen trendi kırdıktan sonra hacim yukarı yönlü sert bir şekilde devam edebilseydi biz Bitcoin'de direkt 23.000 24.000 dolar bandına kadar sert bir yükseliş görebilirdik. 24.000 dolar bandı kırıldıktan sonra zaten tamamıyla her şey pozitife döneceği için korkacak, panik olacak hiçbir durum kalmazdı. Buralar altcoin'lerde yatırım yapılabilecek güzel bölgeler olduğundan sürekli bahsediyordum. Bunu 17.000 18.000 dolar bandından beri bahsediyorum arkadaşlar. Uzun vade tutabileceğiniz mallar için buralar kademeli olarak mal alabileceğiniz bölgeler. Yani Bitcoin 17.500 dolar seviyesinde altına sarkarsa maksimum düşebileceği bölge 16.000 15.000 dolar seviyesi. Yani bu senaryoyu 3.000 dolar senaryosuyla kıyaslamak gerektiğinden sürekli bahsediyorum. 3000 dolar senaryosunda da herkes korkmuştu ve çok daha büyük düşüşler yaşanabileceğini düşünüyordu. Herkes mal almaya korktu. Fakat korkmayan insanlar 2021 boğasında zengin oldu. Yani büyük paralar kazanmak istiyorsanız büyük riskler almak zorundasınız. Market bu şekilde işler. Tabii ki de yatırım tavsiyesi vermek suç, fakat kendi yaptığım işlemler Bu yönde 3000 dolar seviyesinden de mal almıştım. 30.000 dolar düşüşünde de mal almıştım. Şu anda da aynı şekilde mal aldım ve uzun vade elimde tutmayı düşünüyorum. Zaten Bitcoin'de 32.000 dolar düşüşü yaşandığında biliyorsunuz bu seviyenin son seviye olduğundan bahsetmiştim ve mal almıştık birlikte 48.000 dolara kadar bir yükseliş geldi. Markette tabii ki de şu an yaşanmaması gereken şeyler yaşandı. Uzun zamandır düşen trend izliyor. Bu düşen trend hiçbir şekilde kırılamıyor. Ama tabii ki de sonsuza kadar mı düşeceğiz? Elbet bu düşen trend de kırılacak ve market tekrardan yeşil günlerine dönecek. Her zaman olduğu gibi yeni yatırımcıyı içeri çekebilmek için yeni paralar, yeni para girişleri sağlanabilmesi için çok büyük yükselişler yaşatacaklar ve her yerde tekrardan kripto paralarla ilgili haberler, duyurular, yükselişler, kazançlar göreceğiz. Aynı 2020-2021 senesinde olduğu gibi içeri çok fazla yeni yatırımcı gireceği için total market cap tarafında da çok çok büyük yükselişler göreceğiz. Şu an markette teknik analize nazaran daha fazla, daha farklı şeyler konuşmamız gerekiyor. İşin psikoloji kısmına odaklanmamız gerekiyor arkadaşlar. İşin psikoloji kısmında şu an zaten uzun vadede yatırım yapılabilecek buralar güzel bölgeler olduğu için de tekniğin dışında konuşup uzun vade düşünmemiz gerekiyor. Buralar mal alıp %10, %20 karla satacağımız veya kaldıraçla işlem açıp %20, %30 karla veya daha büyük karlar %50, %100 gibi karlar hiç fark etmez. İşlem kapatacağımız bölgeler değil. Total market cap 2 trilyon seviyesinden 738 milyar seviyesine kadar düştü. Total market cap tarafında çok büyük para çıkışları olduğu için insanlar çok fazla panik yaptı ve zaten kripto paralara çıkan haberler yüzünden, krizler yüzünden, Luna Coin durumu, FED tarafı yüzünden insanların güveni azaldı, kayboldu ve total market cap sonrasında da zaten insanlar tamamıyla kripto para yatırımlarını sonlandırdı. Bunu en son 2020 boğa sürecinden sonra yaşamıştık fakat 2017'de Bitcoin 20.000 dolara yükselmişti. 2020-2021 senesinde 69.000 dolara kadar yükseldi. Arada 49.000 dolarlık bir fark var. Yine bunun gibi olacağını düşünüyorum tamamıyla. Korkan herkes tekrardan piyasa işlem yapmaya girecek. Çünkü çok yüksek ve bol kazançlı bir piyasa olacağı için, çok volatil bir piyasa olduğu için bu durumlar gerçekleşecek arkadaşlar. Yani panik olacak, korkacak bir durum yok. Tabii ki de şu an çok büyük paralar kaybedildi. İnsanlar çok büyük bakiyeler eritti tabii ki. Bu paraları, bu bakiyeleri kazanmak sizin elinizde. O yüzden de korkmak yerine, panik yapmak yerine, üzülmek yerine tekrardan mantıklı olanı yapmak ve para kazanmak gerekiyor. Yani kısa vade düşen trendimiz şu an kırılmış olarak gözüküyor tabii ki. Ama bu düşen trendimizin üzerinde günlük hacimli mum kapatamadığımız için ve denge işlem hacmi de hala kırılmadığı için şu an kripto paraların birazcık zamanı var. Yani o yüzden de kripto paraların şu an zamanı var. Kripto paraların şu an yükselebilmesi için birazcık zamanı var. Yükselebilmesi için artık pumpların yaşanabilmesi için hacim gelmesi gerekiyor. Markete yeni yatırımcı girmesi gerekiyor ve yeni para akışı sağlanması gerekiyor. Bunu da tabii ki yapabilecek şeyler market maker ve borsalar. O yüzden borsaların artık yükseltmeyi istemesi gerekiyor. Yani şu an 4 saatlik chartta baktığımız zaman küçük bir yükseliş trendimiz var ama bu yükseliş trendimiz ne kadar çalışacak değil mi? Bu şekilde düşünmek gerekiyor. Market şu an tamamıyla zaten yatırım yapılabilecek durumda olduğu için kaldıraçlı işlemler veya al sata girmek pek de mantıklı değil. 3000 dolardan insanlar mal alamadığı için çok pişman oldular. Keşke mal alsaydık dediler zamanında. Yani siz de bunu demeyin arkadaşlar. Bakın kademeli olarak mal almak için buralar çok güzel bölgeler. Zaten teknik olarak da buralar hemen hemen dip bölgeler olduğu için, yani Bitcoin düşebileceği son seviyeler olduğu için de altcoin'lerin durumu da felaket. Tüm altcoin'lerde çok büyük düşüşler yaşandı. Hepsi hemen hemen 2020 boğası başlamadan önceki seviyelerine kadar düştü. Bugün YF'de %30'luk bir yükseliş gelmiş. İnanılmaz bir pump gelmiş. Artık markete yavaş yavaş hacim girmeye başladı. Yani Bitcoin böyle yeşil yakarak devam etsin. Zaten altcoin'ler her gün %20, %10 üstüne koya koya devam edeceği için altcoin'lerde güzel senaryolara karşılaşabiliriz ve market tekrardan yatırımcıya güven verdiği için içeri tekrardan para girişleri olur ve altcoin'lerde de Bitcoin'de de yükselişleri tekrardan görürüz. Genel olarak durum bu şekilde. Canlı yayınları ve videoları kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kanala destek olmak isterseniz videoyu beğenebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Paranın altında kalmanız dileğiyle.